Arkadaşlar bugün arkadaşım yine Kevser'leyim. Ya Kevser şunu diğer videoda da yapmıştın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizi eğlendirmek için geldik değil mi Kevser?
Bakın arkadaşlar, bugün ben biz bugün böyle yapıyorsak ne oluyor arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar.
Işık ışık şey oluyor. Arkadaşlar ben
Ya Kevser onunla konuşmayalım, boş ver de. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı <laughs> düşünmüyoruz.
Aa, şunu yapalım mı?
Arkadaşlar videoyu kesiyoruz, bir şey yapıp geliyoruz. Arkadaşlar nasıl resmim? Şimdi size gö size bir şeyler yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar bunu yapalım. Bunu yapalım mı?
Görüşürüz. Evet arkadaşlar hala düşünüyoruz. Leblebi yiyoruz.
<laughs>
Görüşürüz, hala düşünüyoruz. Arkadaşlar az önce yeniden başlattım, özür dilerim. Şimdi su içiyoruz.
Deri bu. Güzel.
Hala düşünemedik. Arkadaşlar erik dalı oynuyoruz. Hala düşünüyoruz.
Dur.
Görüşürüz, düşünüp geliyoruz. Dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi geldik. Şöyle.
Ne düşündük arkadaşlar?
Hala düşünemedik. Görüşürüz.
Arkadaşlar başlattık.
Arkadaşlar hala bulamadık ya. Arkadaşlar görüşürüz. Hala düşünüyoruz. Evet arkadaşlar hala düşünüyoruz. Üf.
Oh! Arkadaşlar hala düşünüyor.
Evet arkadaşlar bir türlü bulamadık. Bir sürü şey yaptık.
Islak mı yapın? Islak mı?
Dur bir dakika. Arkadaşlar hala düşünüyoruz. Hala düşünüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hala düşünüyoruz. Çok herkese aç. Arkadaşlar hala düşünüyoruz. Bulamadık ya yeter. Arkadaşlar bıktım olmaktan ya. Keserle hala düşünüyoruz. Üf, sıkıldık valla.
Hayır. Ay kalk. Kapat.
Arkadaşlar hala düşünüyoruz. Arkadaşlar hala düşünüyorum da. <laughs> Kevser ne yapıyor? Arkadaşlar az önce Kevser kafama yastık attı. <laughs> Ya ne vuruyor Kevser? Arkadaşlar bu bir şakaydı, videomuzdu. Neyse görüşürüz. <laughs> Kevser ne yapıyorsun? Görüşürüz.